Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf matematik sonuç yayınları sayfa yüz ile yüz bir arasındaki alıştırmaları yap-, birlikte yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Emre Bey'in beş hafta boyunca misafirlerine ikram ettiği vişne ve elma suyu miktarları yandaki ikili sütun grafiğinde verilmiştir. İkili sütun grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Emre'nin bakın burada beş hafta boyunca ikram ettiği vişne ve elma suyu miktarları sütun grafiğinde verilmiş arkadaşlar. A şıkkımız, Emre Bey kaçıncı hafta misafirlerine eşit miktarda vişne suyu ve elma suyu ikram etmiştir demiş. Bakın ikisinde eşit olduğu nokta birinci hafta değil, ikinci hafta değil. Bakın üçüncü haftada ikisi de birbirine eşit arkadaşlar. dört ve beşte eşitlik yok. O zaman eşit olduğu hafta üçüncü hafta şeklinde cevabımızı vermiş oluyoruz. A şıkkımız bu şekilde kolay bir kısım dedik arkadaşlar. B'ye geçelim. Emre Bey beş hafta boyunca misafirlerine kaç litre vişne suyu ikram etmiştir? Vişne suyu kırmızıyla gösterilen bakın arkadaşlar. Birinci hafta on beş artı ikinci hafta yirmi artı üçüncü hafta yirmi, dördüncü hafta otuz ve beşinci hafta yirmi litre ikram etmiş. Toplarsak otuz beş, elli beş, seksen beş, yüz beş şeklinde cevaba ulaşmış oluruz. yüz beş litre şeklinde vişne suyunun miktarını tespit etmiş olduk diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da tamamlamış olduk. C'ye geçelim. Emre Bey beş hafta boyunca misafirlerine kaç litre elma suyu ikram etmiştir? Elma suyu yeşille gösterilen kısım arkadaşlar. Hemen şimdi onu toplayalım. Birinci hafta yirmi beş artı ikinci hafta on, üçüncü hafta yirmi, dördüncü hafta yirmi beş ve beşinci haftada on beş litre ikram etmiş. yirmi beş on daha otuz beş, yirmi daha elli beş, yetmiş beş seksen, doksan beş litre yapıyor arkadaşlar. Yanlış olmasın, bir daha toplayalım. kırk, altmış, yetmiş, doksan beş litre de elma suyu ikram etmiştir şeklinde C şıkkımızda cevaplandırmış olduk. Devam ediyoruz alt kısım ile. İkinci sorumuz, Ayşen yaz tatili boyunca annesine yardım etmek için annesinin mağazasında satılan bazı ürünleri paketledi. Ayşe'nin yaz boyunca yaptığı sarı, mavi ve kırmızı paket sayılarının aylara göre dağılımı yandaki üçlü sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre üçlü sütun, gra- sütun grafiğini yorumlayınız demiş. Bakın inceleyelim ve yorumlayalım. Buraya da yorumlarımızı yazalım arkadaşlar. Şurada incelediğimizde üç ayı ayrı ayrı vermiş. Her bir paketi de ayrı ayrı sayılar vermiş. Yorumlarken birkaç cümleyle ifade etmiş olalım arkadaşlar. En fazla en fazla sarı paket sayısı En fazla sarı paket sayısı Haziran ayındadır. Bakın sarıların en fazla yapıldığı ay, pardon Temmuz ayıdır. En fazla sarı paket sayısı Temmuz'da en fazla sarılar. O yüzden Temmuz ayındadır şeklinde bir yorum yapılabilir. Devam edelim. Mesela başka ne diyebiliriz? Mavi paket sayısı üç ay toplam kaç adettir gibi sorulabilir. üç aylık üç aylık toplam mavi paket sayısı mavi paket sayısı üç ayı toplayacağız arkadaşlar. Kaç yapar? iki yüz, yüz ve iki yüzü topladığımızda ne yapacaktır? beş yüz yapar. Toplamı beş yüz yaptığı için beş yüzdür şeklinde bu şekilde ikinci bir yorum yazabilirsiniz. Üçüncü yorumumuz Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta toplam paket sayısı sorulabilir. Haziran, Temmuz ve Ağustos'un ya da üç aylık toplam paket sayısı kaçtır diyelim. üç aylık toplam paket sayısı, üç aylık toplam paket sayısı paket sayısı kaç, onu bulalım arkadaşlar. Haziran'ı buluyorum öncelikle. yüz, iki yüz ve iki yüz elliyi topladığımızda ne yapar? iki yüz elli, iki yüz ve yüzü topladım. dört yüz, beş yüz elli yaptı burası. Temmuz'u toplayalım arkadaşlar. Temmuz ayında iki yüz elli, yüz ve yüzü toplayacağız. iki yüz elli, yüz ve yüzü topladım. üç yüz elli, dört yüz elli yapar. Ağustos'ta ise yüz elli, iki yüz ve yüz elliyi toplayacağız. iki yüz, yüz elli ve yüz elliyi topladım. Bu da beş yüz yapmış oldu. Şimdi bu üçünü topladığımızda beş yüz, beş yüz elli daha bin elli, dört yüz elli daha bin beş yüz cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Toplam paket sayısı. O zaman üç aylık toplam paket sayısı bin beş yüzdür şeklinde bir yorum daha getirebiliriz. Bu şekilde üç tane yorumladık. Bunu daha da farklı şekillerde de yorumlamalar yapabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzu da bu şekilde çözdük ve sayfa yüz bire doğru geçtik arkadaşlar. Hakan ile Bilge'nin dört hafta boyunca kumbaralarında biriken paralar yandaki çizgi grafiğinde verilmiştir. Buna göre çizgi grafiğini yorumlayınız demiş. Yine bir iki cümleyle yorumlamış olalım arkadaşlar. İkisinin kumbaralarındaki paranın eşit olduğu hafta hangi hafta arkadaşlar? Onu tespit edelim. Bakın birinci haftada eşit değiller. İkinci haftada bakın aynı noktadalar, eşitler. Üçte değiller, dörtte aynı, aynılar. O zaman şöyle diyebiliriz. İkisinin ikisinin paralarının eşit olduğu haftalar eşit olduğu haftalar ikinci ve dördüncü haftadır. İkinci ve dördüncü haftadır şeklinde bir yorum katabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu ikisinin de aynı noktada olduğu yerler, ikisinin de eşit olduğu yerleri bize ifade eder diyoruz. Şöyle devam edelim. Başka bir yorum. Üçüncü hafta, üçüncü hafta biriken para Bilge'nin Hakan'dan ne kadar fazladır? Üçüncü haftanın sonunda, üçüncü haftanın sonunda biriken, şöyle yazalım. Bilge'nin parası biriken, biriken Bilge'nin parası, Bilge'nin parası Hakan'ın parasından, Hakan'ın parasından kaç fazladır arkadaşlar? yüz yirmi beş ile yetmiş beş arasındaki farka bakacağız. yüz yirmi beşten yetmiş beşi çıkardığımızda sıfır, ikiden yedi çıkmaz, on ikiden yedi çıktı beş, burası sıfır. elli T L fazlalık var. Üçüncü haftanın sonunda biriken Bilge'nin parası Hakan'ın parasından elli T L fazladır şeklinde bir yorum katmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde bir üçüncü haftadaki farklara, bir de eşit olduğu noktalara baktık. Bu yorumlar çoğaltılabilir. Buradaki yer bu kadar olduğu için biz iki yorumla ifade etmiş olduk arkadaşlar. Yorumları üçe dörde farklı şekilde çıkarabilirsiniz. Birinci haftadaki farka bakabilirsiniz. Toplam biriken miktar ne kadar diye yüz yirmi beş T L onu sorabilirsiniz gibi farklı yorumlar getirilebilir diyoruz. Ve dördüncü sorumuza doğru geçiyoruz. Yunus tatilde dedesine yardım etmek için bahçeye gitti. Yunus beş gün boyunca bahçeden elma, kiraz ve erik toplayarak birbirlerine karıştırmadan topladıklarını birer sepete koydu. Dedesi sepetteki meyvelerden dostlarına ikramlarda bulundu. Her günün sonunda sepetlerde kalan miktarları yandaki üçlü çizgi grafiğinde verilmiştir. Çizgi grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bakın her günün sonunda kalan miktarları elma, kiraz, erikler burada verilmiş diyoruz. A şıkkımızla başlayalım. Üçüncü günün sonunda sepetlerde toplam kaç kilogram elma, kiraz ve erik vardır? Bakın üçüncü günün sonunda arkadaşlar bakalım ne kadar ürün var. Üçüncü gün, üçüncü gün burası. Burada mavi olan ne? Erik. on beş kilogram erik var. on beş kilogram erik. Başka ne var arkadaşlar? on kilogram kiraz.
on kilogram kiraz ve beş kilogram da elma var. beş kilogram da elma var. Neyi sormuş arkadaşlar bize burada? Toplam kaç kilogram demiş kalanları. Bunları sormuş. Toplamı sormuş. on beş, on daha yirmi beş, beş daha otuz kilogram toplam vardır diyoruz. A şıkkımızın cevabı bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. B ile devam edelim şimdi. Burayı temizledik. Alt kısma geçtik. beş gün boyunca her günün sonunda sepetlerde kalan erik ve elma miktarlarının arasındaki fark kaç kilogramdır demiş. Her gün ayrı ayrı bulalım arkadaşlar. Birinci günün sonunda erik ve elma miktarlarının arasındaki fark. Bakın erik hangisi? Mavi, elma yeşil. Mavi ve yeşil arasında on beş eksi on. Birisi on beş, birisi on. Çıkardığımızda beş kilogram fark var birinci günün sonunda. İkinci günün sonunda mavi ve neye bakıyorduk? Yeşile yirmi eksi on. yirmi eksi on ne kadar? on kilogram. Bitti. Üçüncü günün sonunda mavi ve yeşile baktık. on beş eksi beş. Üçüncü gün on beş eksi beş ne yapar? Yine on kilogram yapar. Dördüncü gün ikisi de on beş. İkisi de on beş ise on beş eksi on beş ne yapar? sıfır yapar arkadaşlar. Arada hiç fark yok. Beşinci gün mavi ve yeşile bakacağız. Birisi on, birisi beş. on eksi beş. Arada beş kilogramlık bir fark oluştu diyoruz. Bu şekilde beş gün boyunca her günün sonunda kalan erik ve elma miktarları arasındaki farkı tespit etmiş olduk arkadaşlar. Tek tek, tek tek her gün için ayrı ayrı hesap etmiş olduk. C'ye geçelim şimdi. beş gün boyunca her günün sonunda sepetlerde kalan elma, kiraz ve erik miktarlarının toplamı kaç kilogramdır? Yine B'ye benzer bir soru. Hem grafiği hem de C'yi görecek şekilde biraz küçülttükten sonra birinci günle başlayalım arkadaşlar. Diyor ki kalan hepsinin toplamı. Birinci gün kalan kiraz yirmi, birisi on beş, birisi on. Hepsini topla dedi. yirmi artı on beş artı on. Topladığımızda yirmi artı otuz, on beş, otuz beş, on daha kırk beş kilogram olarak birinci gün bulundu. İkinci güne geçelim. İkinci gün yirmi, on beş, yine on. Yine aynı mı diye inceledim. Bakın evet aynı. yirmi, on beş ve on. Yine aynısı arkadaşlar. yirmi, on beş ve on toplarsak otuz beş, kırk beş kilogram yine ikinci günde bulunmuş oldu. Üçüncü güne geçelim. on beş, on ve beş. on beş, on ve beş topladığımızda on beş artı on, yirmi beş, beş daha otuz kilogram olarak karşımıza gelmiş oldu. Dördüncü güne geçecek olursak arkadaşlar Hepsi on beş. Bakın üçü de on beşte buluşmuşlar. on beş, on beş, on beş. on beş, on beş ve on beşi topluyorum. on beş, on beş daha otuz, on beş daha kırk beş kilogram olarak karşımıza gelmiş oldu. Son olarak beşinci güne bakacak olursak on beş, on ve beş. on beş, on ve beş toplarsam on beş artı on, yirmi beş, beş daha otuz kilogram olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde beş gün boyunca her günün sonunda kalan miktarları toplamını ayrı ayrı ifade etmiş olduk. Eğer bunların da toplamını sorsaydı hepsini toplayarak beş gün boyunca her günün toplamını da bulabilirdik. Burada her günü ayrı ayrı da ifade etmiş olduk diyoruz. yüz ve yüz birdeki çalışmaları bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda ünite değerlendirmeyi de ele almış olacağız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.